Ha?
Verdik startı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Sikeceğim kameranı senin ya. Ne biçim adamsın oğlum ya. Merhaba kardeşim, ne haber?
Niye oğlum?
Nasıl gidiyor?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Öyle.
Aldı mı demini?
Bir bak bakayım. Biraz sert sanki o.
Bu çok, bu sert abi.
Al bak bakayım bunu. İyi sanki değil mi?
Bu daha iyi.
Tamam.
Başlıyoruz.
Hayır bir dakika, ne oldu ben anlamadım ya.
Bizde.
Bu nasıl maç lan?
Hüso sende. Yorma. Kendini yorma. Kal önünde kal. Hüso at kaç.
İçeri içeri içeri.
Bravo Onur. Kanço kal orada. Bravo be abi. Bir daha. Helal be oğlum. Aa!
Çak lan. Çok iyiyim, çok iyiyim.
İyi iyi.
Serhat ya.
Amına kodum.
Abi, ah işte be.
Bir daha yanında hemen.
Pardon. İyi top. Harika. Bravo.
Haha.
8. Bravo kameralı. Gel gel gel. At bunu.
Aferin koçum. Bravo.
Sen bakma kaleciye bakma. Ben Gökay'ı tutuyordum.
Salın kaleci ya.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Kaç kaç?
Ananı sikeyim be.
Helal lan. Bravo. Helal be oğlum be.
Ya yavaş ya.
Ulan her zaman ben basıyorum ya. <laughs> Bana bastılar şimdi.
Oyna hızlı oyna. Hızlı oyna. Ananı sikeyim be.
Ya ne olacak amına siktiğim topu ya. Tersim.
Yaz.
Oğlum kuvvetli vursana, bacağınızda güç mü yok lan?
Bravo beyler.
Gol müydü lan o?
Gol abi.
Vuruşu yaptım sadece.
Ben sert vuruyorum.
Top getirdim sana.
Ayağına sağlık.